Herkese merhaba. EdTech Türkiye Podcast kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konuyu konuşacağız. 2026 yılında eğitim liderlerini neler bekliyor?
Evet, kesinlikle. Eğitim dünyası hızla değişiyor, artık sadece bilgi aktarmak yeterli değil. Bireylerin potansiyellerini açığa çıkarmak, onları geleceğe hazırlamak ve sürekli gelişim için teşvik etmek ön planda.
Çok doğru. Peki, bu dönüşümde öğrenme ve gelişim liderlerinin rolü ne olacak?
Onlar bu dönüşümün öncüsü olmaya hazırlanmalılar. Birçok alanda odaklanmaları gereken temel konular var. Örneğin, yapay zeka eğitimde nasıl bir rol oynayacak? Bu çok konuşulan bir konu.
Evet, yapay zeka eğitimi gerçekten nasıl etkiliyor?
İze eğitimde devrim yaratma potansiyeline sahip. Fakat bu teknoloji sadece bir araç. Öğrenme süreçlerini kişiselleştirebilir ve içerik oluşturmayı kolaylaştırabilir. Ayrıca veri analiziyle eğitimcilerin daha bilinçli kararlar almasına da yardımcı oluyor.
Bu çok ilginç. Bir örnek verir misin?
Tabii, mesela bir ders tasarımcısı YZ destekli bir platform kullanarak öğrencilerin öğrenme hızlarına göre uyarlanmış bir matematik programı oluşturabilir. Bu sayede herkes kendi ihtiyacına uygun bir eğitim deneyimi yaşayabilir.
Geçtiğimiz günlerde eğitimde sadece dersler yeterli değil dedin. Peki, bu durum ne anlama geliyor?
Kesinlikle. Eğitimciler artık sadece kurs vermekle kalmamalı. Aynı zamanda çalışanların gerçek zamanlı beceriler kazanmasını sağlamalılar.
Yani yetkinlik ekosistemleri oluşturmaya yönelmeliler, değil mi?
Evet, özellikle L&D liderlerinin bu ekosistemlere odaklanması lazım. Bu öğrenme deneyimlerini, veri analizlerini, YZ destekli yönlendirmeleri ve uygulama topluluklarını içeriyor.
Anladım. Eğitim yöneticileri inovasyon merkezleri kurarak çalışanların yeni teknolojileri deneyimlemesine olanak tanıyabilirler. Bu nasıl bir katkı sağlıyor?
Çok önemli bir katkı sağlıyor. Çalışanlar projeler geliştirebiliyor ve birbirleriyle bilgi paylaşımında bulunabiliyorlar.
Peki, değişim yönetiminden bahsedelim. Neden bu konu bu kadar önemli?
Değişim artık sadece bir süreç değil. Sürekli bir durum olduğu için L&D liderleri değişim yönetimi yerine kültür yönetimine odaklanmalı.
Kültür yönetimi mi? Bu ne demek?
Amaç, çalışanların değişime sadece ayak uydurmasını değil, kucaklamalarını ve öğrenmeyi yaşam biçimi haline getirmelerini sağlamak.
Bunu nasıl başarabiliriz peki?
Örneğin bir öğretmen sınıfında düzenli olarak düşünme zamanı etkinlikleri yaparak öğrencilerin sorgulamalarını, farklı bakış açılarını değerlendirmelerini sağlıyor.
O zaman hibrit çalışma ortamında da benzer bir yaklaşım benimsemek gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle. Hibrit modellerde çalışanların aidiyet duygusu ve bağlantı kurma ihtiyacı önemli.
Burada psikolojik güvenliği sağlamak lazım.
Nasıl yapabiliriz bunu?
Bir eğitim koordinatörü çevrimiçi mentorluk programları başlatarak çalışanlar arasında iletişimi ve bilgi paylaşımını artırabilir.
Harika bir öneri. Peki, liderlik becerileri konusunda ne düşünüyorsun?
Geleceğin liderleri sadece teknik bilgi ile kalmayacak, aynı zamanda empati ve etik değerlere de sahip olacaklar.
Bu çok önemli bir nokta. L&D liderleri, liderlik gelişim programlarını buna göre mi tasarlamalı?
Kesinlikle. Katılımcılara farklı kültürlerden gelen insanlarla etkili iletişim kurma fırsatları sunmalılar.
Türkiye eğitim sistemi bu dönüşümden nasıl etkileniyor?
Türkiye'deki eğitimciler de bu küresel trendlerden etkileniyor. Yapay zeka ve kişiselleştirme, Türk eğitimciler için önemli fırsatlar sunuyor.
O zaman eğitimde dönüşümü yakalamak için bu yeni yaklaşımları benimsemek şart.
Kesinlikle öyle. Bu yeni yaklaşımlar geleceğe hazır bireyler yetiştirmek için kritik.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Herkese hoşça kalın.